Unutmadan yaşayanlardır. Allah Teala o toprağın altına girmeden evvel hazırlığını iyi yapanlardan eylesin bizleri. Rabbim Teala inşallah vefat eden abimizin kabrini pürnur eylesin. Cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Cehennem çukurlarından bir çukur eylemesin. Bizlerinkini de vefat edince öyle eylesin. Rabbim Teala hesapsız cennetine giren, cennetinde de şemalini görmek ile şereflenen kullarından olmayı bizlere de vefat eden Niyazi abimize de Ali abimize de nasip eylesin. Cenaze namazının kısaca tarifini yaptıktan sonra hemen namazımızı kılalım, cenazemizi defnedelim Allah'ın izniyle. Cenaze namazı niyet ettim Allah rızası için. Hazır olan cenaze namazını kılmaya uydum hazır olan imama er kişi niyetine, er kişi olduğu için diye niyet edildikten sonra İmam Efendi ile beraber tekbir alınır. Eller kaldırılmadan Sübhaneke duası ve celle senauk ile birlikte okunur. İkinci tekbirden sonra yine eller kaldırılmaz. Salli barik duaları, tekrar üçüncü tekbirden sonra bilenler için cenaze erkek duası, bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi okuyaraktan imamı beklerler. Dördüncü tekbirden sonra sağa ve sola selam verir. Şimdi hazır olan bu meftaya haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Müslümanlar dünyevi ve uhrevi haklarınızı sonuna kadar helal ediyor musunuz? Allah Teala inşallah cennetinde ailesine sabır nasip eylesin, cennetinde kavuştursun. Allah Resulü ile beraber böyle topluca vefat eden merhumla beraber sohbet etmeyi bizlere ihsan eylesin. Buyurun. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahümme salli ala
Allahu Ekber.
Allahümme.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, bilhassa Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.
İyi, ne yapalım? Ne yapan sen? Evet.